Hoşçakalın. Senin falcı olduğunu duydum. Oo, bugün biraz şanslı. otuz tane metalimiz var. dört tane de şamanda var. Şimdi ne istiyor ona bir bakayım ben. Ay taşı seksen tane yılan taşı istiyor. Şöyle hadi bismillah diyelim. Biraz şanslı gündesin dedi. Bakalım ne kadar şanslıyız. Tek. Ah. Yaktı. Şimdi bakalım. Abi geçti mi yandı mı? Yorumlara yazın. Tık.
Böyle şansı sikeyim amına.
Yine yandı. Bu bize ocak edecek gibi. Belli olmaz. Allah'ın hakkı üçtür demişler. Şöyle yapalım. Yerimizde değiştik. Hadi on dört. Şunu bir on dört göreyim ya.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Yanıyordu ve benim içim eriyordu. Hadi gülüm.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya.
Tamam. Yanıyorum dostlar.
Şu sıralar efkarım var.
Böyle bir atasım geldi. İptal diyelim. İptal. Tamam dedik. Evet.
Vaa, para gitti lan.
Belki burada basarız. Hayır. Vurduk. Geçmedi. Tekrar deniyoruz. Geçti. Geçmedi. Tekrar vuruyoruz.
Aha bak. Ha!
Yine sonuçlanmadı.
Oh çok güzel oldu.
Allah'ım bu ne kadar kötü. Allah'tan iyi şans dedi ya. Hadi be. Hadi on tane metal yedim. Kurban olayım geç ya. Arkadaşlar bu bizi öldürüyor.
Vallahi mavi inciler yetmeyecek diye korkuyorum. Mavi inciyi geçtim, <laughs> metal yetmeyecek. Böyle bir daha bir yerini değiştirelim ya. Nereye koyalım? Hadi dördüncü sayfaya alalım. Metal de buradan oraya atalım. Yok arkadaş, metali de nereye alırsan al, zırhı da nereye alırsan al. Ve bu benim bundan önce de denedim artı on dörde geçmiyor. Muhtemelen bu zırh eğer artı on dörde geçmezse burada bırakacağım gibi duruyor. Yeterli yan yok dedi.
Arkadaşlar, şu anda batmış durumdayız. Sıfırız.
Var, kel demirci. Geçer mi yanar mı, ne diyorsun? Yanarmış. Hadi demirci. Şu zırhı on dört görelim. Hadi lan. Allah'ım üç tane mavi inci kaldı çarın üstünde ya. Arkadaşlar otuz tane metal. otuz tane metal. Ben diyecek başka bir şey bulamıyorum. Yok. Ben böyle şanssız bir çar daha ömrümde görmedim. Buradan iki tane mavi incim var. Bunları vereceğim. Silah taşım yetiyor mu? Vallahi iki tane denemelik daha var. Ay taşım var mı? Üç tanelik var. Ben bir çarşıda gideyim, bir de orada deneyeyim. Buradan atarsan olacak gibi diyor. Son metal, son inci arkadaşlar. Başarısız. sekiz tane metalim kaldı. Toplamda kaç? yirmi iki deneme yaptık. yirmi iki denemede sıfır, sıfır, sıfır.